Bazen dağ kadar buğday ya da bir tır dolusu kadar mahsul, tırnak büyüklüğünde bir taş kadar para etmiyor. Tabi bahsettiğimiz bu taşın parıl parıl parlayan bir taş olması gerekiyor. Çil çil altınlar, yakutlar, elmaslar. Bunlara sahip olmak birçok insanın hayali olan zenginliğe ulaşmanın kolay bir yolu. Peki bu değerli parçalar size ailenizden miras olarak kalmadıysa nasıl sahip olabilirsiniz? Tabii ki bulacağınız bir define sayesinde. Definelerin saklanmasının birçok nedeni olabilir. Belki değerli eşyaları gizlemek, belki de kültürel sebeplerden ötürü ölen kişinin cenazesiyle birlikte servetinin de toprağa gömülmesi söz konusu olmuş olabilir. Bu içerikte şu ana kadar bulunmuş en büyük on hazineyi sizlere anlatacağız. Bu hazineler dünyanın dört bir yanında hiç umulmadık yerlerde bulunmuş. Olur ya, belki de sizin de tam ayağınızın altında böyle bir hazine yatıyordur. Gelin bu on hazineye birlikte göz atalım. Şroda Hazinesi, Polonya. Şroda Hazinesi, yirminci yüzyılın en değerli arkeolojik buluşlarından biridir. bin dokuz yüz seksen beşte Polonya'nın Şroda Śląska adındaki küçük bir kasabasında tadilat çalışmaları sırasında bulunmuştur. Bugün hazinenin büyük bir bölümü bu kasabadaki yerel müzededir. Bu hazinenin içinde neler var neler. İmparator dördüncü Charles'ın eşi Blanche'a ait olduğu düşünülen altından bir taç, on üçüncü yüzyıla ait iki olmak üzere toplam dört kolye, değerli taşlarla kaplı bir altın toka, üç yüzük, otuz dokuz altın sikke ve tam tamına iki bin dokuz yüz yirmi dört gümüş sikke. Yolunuz bu küçük Polonya kasabasına düşerse bu müzeye uğramayı ihmal etmeyin. Panagruşte Hazinesi, Bulgaristan. Tarih sekiz Aralık bin dokuz yüz kırk dokuz. Pavel, Petko ve Mihal adında üç kardeş, Bulgaristan'ın Panagruşte şehrindeki bir kiremit fabrikasında beraber çalışıyordu. Önlerinde duran kil yığınını işlerken hiç alışık olmadıkları bu parlak cisimleri fark ettiler. Keşfettikleri şey Panagruşte hazinesiydi. Antik Traklardan kalma kusursuz bir işçilik ürünü olan bu hazine, dünyanın en ünlü hazinelerinden biri haline geldi. Bir şişe, bir amfora ve yedi adet riton adı verilen konik bir boynuz şeklindeki bardaklarla birlikte toplam altı kilodan fazla som altından oluşan bir hazine. Antik Trakya mitlerinden figürlerle bezenmiş bu değerli parçaların milattan önce üçüncü ve dördüncü yüzyıla ait olduğu tespit edildi. iki bin yıldan fazla süredir yer altında usul usul beklemiş bu hazine, bugün Plovdiv Bölgesel Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmekte.
Preslav Hazinesi, Bulgaristan. Listemize yine Bulgaristan'da bulunmuş bir hazineyle devam ediyoruz. Preslav Hazinesi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz sonbaharında Preslav şehrinin üç kilometre kuzeybatısındaki Kastana üzüm bağlarında bulunmuştur. Ard arda yapılan kazılarda toplam yüz yetmiş altın, gümüş ve bronz eşya, İmparator yedinci Konstantin döneminden kalma on beş gümüş Bizans sikkesi ve milattan önce üç ve yedinci yüzyıllar arasına ait çeşitli eşyalar bulunmuştur. Eşyalardaki altın süslemeler, düğmeler ve aplikler için dövme, inci, kakma ve mineleme gibi son derece muazzam işçilik gerektiren üretim teknikleri kullanılmıştır. Tutankamon'un hazinesi, Mısır. Hazinelerden bahsederken Tutankamon'dan bahsetmemek olmaz. Milattan önce on dördüncü yüzyılda yaşamış olan Mısır firavunu Tutankamon'un mezarı Howard Carter tarafından bin dokuz yüz yirmi iki yılında keşfedilmiştir. Ramses döneminde üstüne işçi barakaları inşa edildiği için bu hazine günümüze kadar el değmeden gelmiştir. Hazinenin en bilinen parçası Tutankamon'un maskesi olsa da en değerli parçası Firavun'un tabutudur. İçinde ve dışında detaya verilen büyük önemle işlenmiş, tamamı som altından oluşan bu tabut yüz seksen sekiz santimetre uzunluğunda, elli santimetre genişliğinde ve elli santimetrede yüksekliğindedir. Bir elinde kancası, diğer elinde harman döveniyle Mısır tanrısı Osiris'e benzetilen Firavun üç bin üç yüz yıl sonra tüm ihtişamıyla gün yüzüne çıkartılmıştır. Pereşçapina Hazinesi, Bulgaristan. Bulgaristan bir kez daha listemizde yer bulmayı başarıyor. Pereşçapina Hazinesi adeta Şampiyonlar Ligi'ni andırıyor. İçerisinde Bulgar, Sasani, Türk ve Avarlardan objeler barındıran bu hazine bin dokuz yüz on iki yılında bulunmuştur. Her şey Ukrayna'nın Poltava şehrinden on üç kilometre uzaklıktaki Bulgar köyü Pereşçapina'da çobanlık yapan bir çocuğun koyunları otlatırken Bulgar Hanlığı'nın kurucusu ve İsperi Han'ın babası Kubrat Han'ın mezarına düşmesiyle başlıyor. sekiz yüzden fazla parçadan oluşan bu hazine, kavimler göçü zamanında yaşamış pek çok milletin eserini içermekte. on altı altın ve on dokuz gümüş kap ile daha önce bahsettiğimiz ritonlar bu hazinenin nadide eserlerindendir. Ayrıca altın kaplama bir asa, kını ve kabzası altın kaplamalı iyi korunmuş demir bir kılıç, birçok altın mücevher ve değerli taş içermekte bu hazine. Tilya Tepesi Hazinesi, Afganistan. Tilya Tepesi, Kuzey Afganistan'da Şibirgan şehri yakınlarında bulunan arkeolojik bir alandır. Bu alan, Viktor Sarianidi önderliğinde Sovyet-Afganistan Ortak Arkeoloji Grubu'yla bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında, yani Sovyetlerin Afganistan'ı işgalinden bir yıl önce taranmıştır. Bu hazine koleksiyonu altı farklı mezarda bulunan yaklaşık yirmi bin altın süs eşyasından oluşmakta. Süs eşyalarının milattan önce birinci yüzyıla ait olduğu belirlenmiştir. Genellikle altın, turkuaz ve lapis lazuli kombinasyonlarıyla yapılmış olan bu eşyalar arasında sikkeler, kolyeler, kemerler, madalyonlar ve taçlar bulunmakta. San Nicolai Hazinesi, Romanya. San Nicolai Hazinesi, Romanya'nın Transilvanya bölgesinde bulunmuş. onuncu yüzyıla ait yirmi üç altın kaptan oluşmakta. Üstünde bir boğa başı olan kase, Macaristan'da Atilla'nın kupası olarak bilinir. Hazinedeki kaplardan birinin üzerinde Yunan alfabesiyle yazılmış bir yazıt vardır. Bugün hemen hemen tüm bilim adamları metnin Türk dilinde yazıldığı ancak deşifre edilemediği görüşünde. yirmi üç nadide eserden oluşan bu hazine bin yedi yüz doksan bir yılında bulunmuştur. O yıllarda Transilvanya'ya hakim olan Avusturya Macaristan İmparatorluğu bu hazineyi Avusturya'ya götürmüştür ve bugün Viyana Sanat Tarihi Müzesi'nde sergilenmektedir. Pietro Asele Hazinesi, Romanya. Hazine bin sekiz yüz otuz yedi yılında Romanya'nın Buzau ilinde bulunmuştur. dördüncü yüzyıla ait olan bu gotik hazine yirmi iki altın eşya içermekle birlikte içinde kavimler göçü döneminin çok renkli polikroma stilinin en ünlü örneklerini barındırmaktadır. bin sekiz yüz otuz yedide bulunan yirmi iki eşyadan sadece on ikisi günümüze kadar ulaşmıştır ve bunlar başkent Bükreş'teki Romanya Ulusal Tarihi Müzesi'nde sergilenmektedir. Sergilenen eşyalardan bazıları şunlardır. Bir kartal başlı toka, üç küçük taşlarla bezenmiş toka, gotik figürler içeren bir kap ve tabak. Gordon'un Hazinesi, Fransa. Fransa'nın Gordon şehrinde bin sekiz yüz kırk beş yılında bulunan bu hazine, beşinci yüzyılın sonu veya altıncı yüzyılın başına ait altın eşyalardan oluşmakta. Hazine, bir altın işlemeli kadeh, granat ve turkuaz işlemeli birçok eşya ve Bizans İmparatoru birinci Leo ve birinci Justinian dönemlerine ait yüz kadar altın sikke içermektedir. Java Hazinesi, Endonezya. Listedeki son hazinemiz çok yakın zamanlarda bulunmuştur. Endonezya'nın Java adasında bulunan bu hazine yaklaşık on dört bin yakut, dört yüz koyu kırmızı safir ve iki bin iki yüzden fazla granat içermektedir. Bin yıl evvel Java açıklarında batmış bir gemide bulunan bu hazine ayrıca parfüm şişeleri, pişmiş kilden yapılmış kavanozlar, ince boyunlu vazolar, Fatimi Hanedanlığından renkli cam eşyalar içermektedir. Ejderha ve kuşlarla bezenmiş tabaklar, kenarları işlemeli porselenler, lotus çiçeği dekorasyonlu çaydanlıklar da hazinenin değerli parçaları arasındadır. Bu hazinenin değerinin üç milyon dolardan fazla olduğu düşünülmekte. Bu içerikte bugüne kadar yaşamış olan hemen her insanın bir kez dahi olsa hayalini kurduğu zengin olmaktan ve bu hayallere ulaşmasını sağlayabilecek definelerden bahsettik. Videoyu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın. Bir başka içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.